Yayınıma hoş geldiniz. Tabii ki konu hiç hoş değil. Özellikle vefa, özellikle yapılan iyiliklere karşı vefasızlığı anlatan ve vefasızlığın zirvesini yaşatan sözler. Bu sözlerin sahibi Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski. Zelenski'nin zehir zemberek sözleri özellikle İngiltere'den ve Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen somut desteğin artmasıyla gerçekleşti. Bilindiği üzere Kiev'e direnişin artması, Rusya'nın kayıp vermesi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin artık Rusya'nın zayıflayacağına inanmasından sonra Ukrayna'ya akan ABD yardımlarının tabii ki artmasıyla. Özellikle bu görüntülere baktığınızda yüzü hiç gülmeyen Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı'nın yüzünün gülümsediğini görüyoruz. Ama dahası da var. Özellikle evet Amerika Birleşik Devletleri'nin artan desteği Zelenski'yi farklı söylemlere itmiş anlaşılan. Aslında Rusya ile didişme, Rusya ile kapışırsan yanındayım evet sözleri özellikle Beyaz Saray'da Biden'la görüşen Zelenski'ye Biden tarafından defaatle söylendi. Amerika Birleşik Devletleri'nin aslında desteğiyle göreve geldiği bilinen Zelenski'nin Ukrayna'daki olaylarda, yani bu savaştaki tavrında şimdiye kadar tabii ki bizi kıracak veya bizi üzecek ufak tefek olayların dışında bir olay yaşanmamıştı Türkiye'mizi. Çünkü Türkiye Ukrayna'da savaş olursa oyunun kurallarını değiştirecek silahı savaştan önce Ukrayna'ya kazandırmıştı bile. Türkiye egemen bir devlet, Türkiye güçlü bir devlet ve Türkiye istediği ülkeye istediği silahı satar. Rusya'nın tüm baskıları, Türkiye'yi caydırmak için uyguladığı bütün jeopolitik çıkarları hiçbir şekilde Türkiye'yi etkilemedi. Türkiye, evet Ukrayna'yı özellikle olası bir işgale karşı da korumuş oluyor, bölge barışına hizmet ediyordu. Türkiye'nin verdiği bu destekler Ukrayna'da büyük bir sevince neden oluyor, caddelerde ve sokaklarda Bayraktar şarkılarına neden oluyordu. Tabii ki bu durum bazı emperyalist güçlerin işine gelmedi. Düşünün, çocuklarına Ukrayna'da Bayraktar ismi koyuyorlar. Askerleri Bayraktar şarkıları söylüyor. Cephe hattında yükselen şiirler ve şarkıların ardı ardı arkası kesilmiyor. Ne oluyor dedi Avrupa, ne oluyor dedi Amerika. Bir açıklama olunca sadece o açıklamaya odaklanmayın veya o açıklamanın yüzeysel anlamına odaklanmayın. Bu açıklama özellikle Türkiye'nin Kırım'da ve Ukrayna'daki ağırlığının kütlesel ağırlığını hafifletme amaçlı ve Zelenski'ye karşı kulağına fısıldanarak artık Türkiye ile arana biraz mesafe koy. Sana desteği veriyoruz. Ne istersen vereceğiz. Füzeden tut Predatöre ve onun yanında hava savunma sistemlerine kadar her şey yerimizde var. Türkiye ile arana mesafe koymanı istiyoruz dediler.
Özellikle Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerinde hiçbir şekilde olumlu adım atmayan ve her zaman menfi, evet müsbet değil menfi adımların yanında olan Amerika Birleşik Devletleri özellikle Ukrayna geriliminden sonra Türkiye F-16 Viper vermesi için yeşil ışık yakmıştı. Kongrede de bu durumun olması gerektiği yönünde yoğun lobi yapacakları söylense de özellikle Ukrayna ile ilgili evet görüşmelerin 6 NATO ülkesiyle yaptığı görüşmede değerlendirmelerinde Türkiye o değerlendirmelerde yoktu. NATO üyesi ülkeyiz. Kritik ve güçlü bir tabii ki pozisyonumuz var. Ama her nedense Biden Beyaz Saray'da telekonferans yöntemiyle bağlandığı NATO üyesi ülkelerin 6'sıyla görüşürken Türkiye'yi bu gruba dahil etmiyordu. Oysa ki NATO'nun ikinci büyük ordusu ve yeni geliştirdiği silahlarla savaşlarda oyun değiştirici, yani kural değiştirici pozisyona sahipti. Demek istediğim husus şu: Amerika Birleşik Devletleri'nin aslında Ukrayna-Rusya savaşından önce Türkiye-Rusya savaşı istediği de açık. Bilindiği üzere Türkiye'deki Rus Büyükelçisi'ne yapılan suikastler ve bunun yanındaki birçok adımın arkasında da Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğu belirtiliyor. İşte bu durumlara karşın Amerika Birleşik Devletleri özellikle Ukrayna meselesinde denge siyaseti güderek bölgede gücünü ve kuvvetini yitirmemek adına önemli adım atan ve denge siyasetiyle en az hasarla bu savaştan çıkmaya çalışan Türkiye'nin bölgedeki bu pozisyonundan Biden ve Amerika'sı rahatsız. Şimdi özellikle Ukrayna'da büyük bir sevgiseli, Karabağ'da insanlar Bayraktar ve Türkiye diyor. Libya'da Bayraktar ve Türkiye diyor. Özellikle Katar'da öyle hakeza. Suriye'de de neler yaptığı ortada. İşte bu kadar sevgi seline karşın bir de Avrupa'daki Türkiye'nin ürettiği silahlara olan cazibeye ve desteği de görüyorsunuz. Şimdi bu kadar desteği gören Amerika ve bu kadar desteği gören İngiltere Zelenski'nin kulağını çekmişe benziyor. Ve Türkiye ile arana mesafe koy. Türkiye ile biraz mesafeli ol. Evet, İngiltere ve Amerika'nın kesintisiz desteğini alan ve bu konuda sınırsız silah sevkiyatı ve maddi desteği alan Zelenski de sahiplerinin sesine göre konuşuyor. Şimdi neden mi? Türkiye Ukrayna ile devamlı görüşüyor. Devamlı irtibatlı. Özellikle Türkiye uçak krizi dahil birçok krizde Rusya ile gerginleştiği dönemlerde Ukrayna turist sayısında Türkiye zarar görmesin diye o dönem evet Zelenski Rusya'dan da Ukrayna'dan da daha çok turist giderse biz buna tabii ki memnun oluruz. Biz daha çok turist yollayalım, bu zarar kapansın diyen kendisiydi aslında. Yani bugün söylediği sözlere, turistliklerle, turistle alakalı sözlere o gün böyle şeyler söylemiyordu. Yani Türkiye'nin öyle inanılmaz desteği, SİHA bayraktarlarla verdiği desteği öyle önemliydi ki bu kuvvetle muhtemeldir ki Ukrayna'nın ilk günlerdeki başarı karnesine yazılan adımlar atılıyordu. Özellikle Türkiye'den gelen heyet ne yapıyordu? Büyük nişanlar ve devlet nişanları alınıyordu. Büyük övgüler ve destekler alınıyordu. Öyle ki Türkiye SİHA fabrikası kurmak için Ukrayna ile anlaşıyor ve böylelikle Ukrayna'da dev ve ortak üretimli bir SİHA fabrikası için düğmeye basılıyordu. Yani Ukrayna'nın milli güvenliğine daha Avrupa ülkeleri miğfer, dürbün yollama derdindeyken en güçlü desteği, en güçlü oyun kurucu desteği Türkiye veriyordu. Ne oldu? Ne oldu da Zelenski böyle ağır kelimeler kullandı ve kamuoyu önünde aslında Sayın İbrahim Kalın kendisini ziyaret etmişti. Evet, İbrahim Kalın'ın yaptığı ziyarette Ukrayna heyetinin yüzünün asık olduğu görülüyor. Bu dikkatlerden kaçmıyor. Aslında bu yüz asıklığı ve bu yüz asıklığından sonra Zelenski'den gelen açıklama kafa bulandırıcı aslında. Neler oluyor dedirtiyor insana. Öyle değil mi? Ya savaşta bir başarısızlık olur ya da evet kötü bir haber alınmış olur ya da Türkiye'ye karşı bir hoşnutsuzluk. Ukrayna heyetinin surat asıklığı da hiç hoş değil aslında. Dikkatlerden kaçmıyor. Oysa ki Türkiye, Ukrayna daha zarar görmesin, bölgede barış olsun diye İstanbul görüşmelerinde önemli bir rol almıştı. Devamlı bombalanılan ve büyük kayıplar veren Ukrayna'nın ilk günlerde yaşadığı zayiatlarda özellikle bölgede çok daha büyük derin yaralar açılmasın diye Türkiye devreye giriyordu. Sayın Erdoğan bizzat konuşma yapıyor, barışı teşvik ediyor ve bir an önce olumlu adımlar atılması için çırpınıyordu. Sayın Erdoğan bu görüşmeleri yaparken Podolyak telefonuna bakıyor, hala bir şeylerden ve talimatları izliyordu. Evet, Rus heyeti ve Ukrayna heyetini Türkiye ağırladı. Bölgede barış için Dışişleri Bakanlarını sadece Türkiye toplayabildi. Türkiye bunun yanında Ukrayna'ya Rusya'nın tüm evet hışımlarına rağmen SİHA Bayraktar desteğini vermişti ve her türlü güç gösterisi olarak, her türlü tedarik olarak da bunu sağladı. Bütün bunlara rağmen Ukrayna'ya hem gıda hem yardım, her türlü destek olmasına rağmen, bırakın kullandıkları tesislere kadar destek vermemize rağmen Zelenski'nin bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü açıklaması garip geldi aslında. Hele hele bu açıklama daha önceki yaptığı gafı bir bilgisizliğine, bölgedeki ve tarihi bilmemezliğine bağladığımızdan şimdiki yaptığı iyice, evet şu anda iyice insanı delirtiyor. İşte bu açıklamalar.
Özellikle Yunan Meclisi'nde Yunanların yani Rumların bir terör örgütünü kutsayan ve onları selamlayan bir açıklama yaptı. Bunu herkes onun bilgisizliğine, tarihsel bilgi eksikliğine bağladı. Bunun sonucunda, evet bunun sonucunda gördüğünüz gibi hele hele Türkiye'den gelen Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın evet görüşmesinin daha sıcaklığı kendini korumadan böyle bir açıklama yaptı. Bu açıklamaya Türkiye'nin Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, muhalefet lideri Sayın Devlet Bahçeli de gerçekten sert tepki gösterdi, haklı bir tepki gösterdi. Zelenski, sen savaşına devam et ama dostunu düşmanını tanı. Türkiye'yi iyi biliyorsun. Evet, Türkiye'nin verdiği desteği hatırlattı bir nebze. Özellikle Zelenski'nin son yapılan desteklerden sonra Rusya ile anlaşmazlık moduna geçtiği de söyleniyor. Ama şu bir gerçek ki yapılacak bir barış görüşmesi ve ortak bir anlaşmayla bu kan dökülebilir. Çünkü Ukrayna halkı çok büyük bir zulüm gördü. Ukrayna şehirleri ve evleri yıkıldı. Bütün bunlara karşı Zelenski'nin diplomasiyi sonuna kadar işletme durumu olmalı. Hele hele müttefiki Türkiye'nin stratejik anlamda birçok anlaşmaya imza attığı, ortak askeri adımlar attığı Türkiye'yi, Türkiye'nin ezeli düşmanı, yani Yunanistan çünkü öyle o şekilde yaptı. Türkiye'nin ezeli düşmanı Yunanistan TV'lerine çıkıp Türkiye'yi bu kadar kendisinin Rusya'yı durdurmasını belki de sağlayan ve belli bir güce erişmesini sağlayan Türkiye'yi ulu orta bir de hasmının yanında eleştirmek, Zelenski'nin ya devlet bilgisinden eksikliğini ya da ülkeler arası ilişkilerdeki bilgi kopukluğunu veya Amerika Birleşik Devletleri'nin artık Türkiye ile mesafe koy, bütün üslerimi koydum Yunanistan TV'sinden de mesajını ver sözüm acaba. İşte Sayın İbrahim Kalın'ın gittiği toplantıda Ukrayna heyetinin yüz ifadeleri de bunun bir göstergesi aslında. Bir şeyler oluyor. Ukrayna'yı Türkiye'den koparan ve Türkiye'yi kızdıran bir şeyler oluyor. Bakalım ileriki günler ne getirecek? Ama Türkiye'nin değerini bilemeyenler yarın çok pişman olurlar. Türkiye'ye karşı saygılı, dünyada şu anda barışı en çok isteyen, adaletli ve müreffeh demokratik ilkelere en çok bağlı bir ülkeye bu sözleri kimse söyleyemez. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.